Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Aslan Burcu ayına doğanlar için ve yükselen aslanlar için tarot açılım yapıyorum. Konumuz 4-11 Mart haftası. Aslan Burcu için 4-11 Mart haftası nasıl geçecek bakalım. Neler olacak, önemli olaylar nedir? Ve başlıyoruz. Aslan Burcu niyetim, yükselen Aslan Burcu niyetim bütün abonelerime ve izleyicilerime şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Kılıç beşli. Kılıç beşli. Gelecek hafta biraz tartışma görünüyor birilerinde. Birinde tartışma. Bu tartışma içine girmemelisiniz. Sakın girmeyin. Çünkü bu tartışma, bu yüzde birinde yüzleşmek istiyorsunuz bir konu. Bir görüşmek istiyorsunuz. Ama biraz önemli bir konu bu olacak. Geçmişinde birileri sana zarar verdi. Bir şey seni zarara uğrattı. O kişilerde yüzleşmek istiyorsa kartımız diyor ki şimdi zamanı değil. Şimdi zamanı değil. Tartışma içine girme çünkü kaybetme ihtimali var. Ve çünkü neden? Çünkü yeterince güçlü değilsiniz arkadaşlar. Bakalım bu kartla tekrar sonraki kartlarımız daha çok anlatır. Büyücü kartı. Gelecek hafta ayrıca bir kişilere yeni bir Aslan Burcu için yeni bir tanıdık görünüyor. Büyücü kartı. Yeni bir şeye tartışacaksınız. Tanışacaksınız. Ve kartlarımız diyor ki büyücü kartı bazı konular için, bazı planları gerçekleştirmek için, bazı adım atmak için hazırsın. Hazırsın ne demek? Birlerde tartışma varsa, bir delerde bir kavganız varsa, anlaşmazlığınız varsa artık bu kavgaları bitirmek, ne demek? Kılıçları bırakmak. Kılıçlar her zaman hareketleri. Hareketleri. Ve kılıç beşli bize burada kavga gösterir. Ve bu kart diyor ki artık bak kılıçları bıraktı. O kişi kılıçları bıraktı. Ve size bir artık tartışmaya, sonlandırmaya size bağlı. Birine anlaşmazlık yaşıyorsunuz. O kişiler artık o tartışmalar, eski tartışmalara tekrar tekrar girmemeniz gerekiyor.
Artık önünüze bakın. Bırak, geçmişinizi tekrar kurcalamayın. Evet, geçmişinize belki bir şey kaybettiniz olabilir. Belki bir şey, bir sınava geçemediniz, ne bileyim, bir şey iptal etmeniz gerek, bir şeyde vazgeçtirmeniz gerekebilirdi. Ve bu kartımız diyor ki ben şu an diyor bu artık bunu bırak diyor. Bir şey geçmişe bir şey kaybettiyse, bir şey vazgeçtirdiyse bu konuda artık bırak, yeni planları yap, yeni şeyler yap, yeni bir şey düşün. Ve yeni bir planları hayatına geçir diyor. Evet, değnek sekizlisi. Bir yol görünüyor. Belki hayalinizde bir yerde bir yola gitmek, bir tatile gitmek istiyorsunuz. Yakın zamana gelecek haftada. Evet, bunu gelecek hafta imkanlarınız olacak. Gidip gitmemek size bağlı. Ve haberler. Ayrıca bu kart bir haberler gösterir. Haberler. Ve sonraki kartımız bir durum değişikliği gösterir. Neden? Bir durum değişikliği. Belki bir yola gitmeniz gerekiyorsa ama bu yola gitmezsiniz. Çünkü bir şey değişiyor buradan göre. Bir şey değişti diye. Evet, bu değişiklikler biraz sizi üzebilir baştan. Ama çünkü bunun belki bir yolunuza bir şey iptal etmenize gerek kalabilirsiniz. Ama yok, yine de bak, yine size bağlı olacak. Ve burada bazı arkadaşlar diyor ki bak geçmişinizle alakalı şeyler bir şey bitmiş. Geçmiş artık bitmiş. Geçmiş geçmişine kaldı. Geçmişe ilgili hayallerini kurma. Bir şey haber geliyor sana. Bir şey bitti diye. Bir şey bitti diye. Ama bak bunu sanki bitti şeyler sanki seni rahatlatacak. Sanki seni özgürleşecek. Evet ama bir şey bitti diye belki baştan seni hoşuna gitmeyebilir. Ama sonra anlayacaksın, iyi ki böyle olmuş, iyi ki bundan kurtuldu, iyi ki bunu bitirdim. Çünkü biraz daha çok rahatlıyorsunuz ve özgürleşiyorsunuz.
Ve kupa şövalyesi, bir teklifiniz var. Bir teklif. Biz hoşlandığınız insan, sevdiğiniz bir insanla bir teklifi olur. Aslan Burcu bir yerde belki bir geziye, bir yerde davet gelebilir size. Bir restorana, bir kafeye bir davet gelebilir. Bak gelecek hafta 8 Mart Kadınlar Günü sevdiği insan size bir yerde teklif edecek. Yeni bir talip, başkaları için bir şey, bir ilişki bittiyse, dediğim gibi bir ilişkiler bittiyse geçmişini, yeni bir talibiniz var. Ve o taliple bir teklif gelecek. Bu teklif beraber zaman geçirmek, buluşmak. Bu bir yerde olabilir, nasıl olabilir? Otelde olabilir, otelde buluşma olabilir, kafede, restoranda buluşma olabilir arkadaşlar. Yeni bir talip var. Ha, süper Tılsım Kraliçesi, bak Aslan Burcu. Aslan Burcu Tılsım Kraliçesi diyor ki artık senin için verimli bir dönem başladı. Bu kraliçe çıktıktan sonra ne demek? Bir verimli dönem. Bak bu ne demek? Bu sıkıntılı dönem, verimsiz dönem. Bak mesela çöl, çöl gibi bir çabaya, bir şeye çabalıyorsunuz ama hiçbir şey alamıyorsunuz. Ve bu kraliçe çıktıktan sonra artık diyor bütün emeğinizi boşuna gitmeyecek. Ne yapıyorsunuz yapın. Bunu hepsi faydasını göreceksiniz. Kartlarınız bunu söylüyor. Artık bolluk bereket zamanı ve yaptığınız şeylerden fayda görme zamanı geldi. Özellikle bazı bir alışveriş görünüyor bazı Aslan Burcu için gelecek hafta. Dediğim gibi burada bir sevdiği kişi size bir teklifle bulunacak. Belki bir nişanlama teklifi, bilmiyorum, çıkmak teklifi, bir sonra bir alışveriş görünüyor bak. Sonra bol bol bir alışveriş Aslan Burcu için görünüyor. Şimdi bakalım Lenormand destemiz neler söyleyecek Aslan Burcu için 4-11 Mart haftası. Aslan Burcu. Evet bak bir kargo, bir şey geliyor. Birler için bu kargo olabilir. Birler için bir mektup, önemli bir belge geliyor. Bir ne bekliyorsanız arkadaşlar, artık ne bekliyorsanız o gelecek. Birler için uzaktan bir yerde bir misafir olabilir ya da siz bir yere gideceksiniz. Dediğim gibi yollar var.
Bir yollar görünüyor. Dedim ama bu yollar gidip gitmemek belki size bağlı olacak. Ama yeni bir buradan görüyorum bir yol olacak. Bu bir yol, nasıl bir mektup, nasıl bir şey geliyor? Bu sanki önemli bir haber geliyor. Artık diyor ki emeğini mesela bu hasat dönemi görünüyor. Bak bazıları için bu bir hasat dönemi arkadaşlar. Maaş günü olabilir. Maaşla ilgili tabii çalışıyorsunuz. Bu gelecek hafta maaşınızı alacaksınız. Bir ikramiye bilmiyorum. Ya da bir ödül ya da bazıları için arkadaşlar bir sağlık ilgili bir sorunuz varsa bu bir ameliyat haberi olabilir arkadaşlar. Ameliyat olmanız gerekiyorsa ama böyle bir durumsa ameliyat ilgilisi sanki bu ameliyattan sonra her şey kurtulacaksınız. Her şeyde kurtulacaksınız. Güneş kartımız diyor ki bu ameliyattan sonra her şey olacak. Ve güneş kartımız mesela dedim hasat dönemi geldi. Bu birileri için tabii ki bir yüzleşme olabilir. Bir konuda yüzleşme, görüşme olabilir ama iyi geçecek. Güneş kartımız diyor ki her şey aydınlığa çıkacak. Güzel bir hasat. Güzel bir meyve. Ne dedim? Emekleriniz güzel meyveler veriyor ve güzel bir yükseliştesin. Meyvelerinizin hasatınız yükselişte olacak. Bir hafta görünüyor. Genelinde pozitif bir hafta. Evet. Bir kadın. Evet, bir çevreye, bir kalabalığa gidiyorsunuz gelecek hafta. Bir kalabalık bir yere gidiyorsunuz. Belki arkadaşlarla beraber hava güzelse bir yerde bir piknik yapacaksınız. Ya birileri için burada bir temizlik olabilir. Bak süpürge kartımız çıktı. Bir temizlik yapacaksınız evinde. Kalp. Aa, süper. Bakar mısınız? Aslan Burcu kalp çıktı. Duyguları çok yükseliyorsunuz. Bak bu ne demek? Artık Birine bak anahtar, yeni bir anahtar. Bak bekarsanız yeni bir aşk. Bak bu kişi yeni bir kişiyle tanışacaksınız ve öyle söyleyeyim size, ilk bakışta bir aşık olabilirsiniz. Çünkü bir anahtar. Ne demek? Bir duygularda yükseliş, bire karşı gelecek hafta böyle bir olay, böyle an yaşayacaksınız. Duygular size resmen öyle diyeyim. Duygu patlaması olacak. Bir anahtar artık ne demek? Bir hoşlandığınız kişi varsa o kişi size o duyguları hala itiraf etmediyse, o kişi hala ya da duygular itiraf ettiyse, karşındaki kişi sana hayır dediyse ne demek? O kişi tekrar kazanmak için bir anahtarı, bir fırsatı olacak arkadaşlar. Bir anahtar, bir kapalı kapı bir açabilirsin. Özellikle nerede bu kapı olacak? Duygusal ilişki konusunda. Bir sevdiği insanla bir sorun varsa o ne demek? Bu duyguları yükseltmek, bu duygularınızı tekrar canlandırmak için bir fırsatınız olacak. Ve bu da sizin elinde. Unutmayın ki bir anahtar, bir şeyi açabileceğiniz diyor. Kapalı şeyler açabileceğiniz artık. Ya da şimdiye kadar bir tanıdığınız vardı. Ve bu tanıdığı bir anda bir duygu, size karşı bir duyguları vardı ama hala itiraf etmediyse artık bu duyguları itiraf olacak. İş. Evet, bir para geliyor. Bak, bakar mısınız? Gelirleriniz var. Para haftası. Özellikle çalışıyorsunuz. İşiniz varsa sağlam bir yerde para geliyor. Kazandığınız bir yerden emekleri karşılığı bir para geliyor. Ve bir dedikodu görünüyor. Bir boş laflar görünüyor. Önemli değil. Mesela bir arkadaşlar, bir çevre ya arkadaşlarla toplanıyorsunuz. Boş boş laflar ama. Şimdi bakalım melek kartlarımız Aslan Burcu için neler söyleyecek. Genelinde bak Aslan Burcu için gelecek hafta özetleme yaparsam buradan görüyorum.
Birilerinde barışabilirsiniz diyor kartımız. Bir sıkıntınız varsa. Birilerinde bu yeni bir teklifler görünüyor. Yeni bir teklifler, yeni bir aşk. Birileri için eşi size bir yere götürebilir, bir alışverişe gidebilirsin, bir restorana, bir kafeye gidebilirsin. Güzel bir vakit geçireceksin, keyifli bir vakit geçireceksin ve artık verimli dönem senin için başladı. Bazı şeyler geçmişe artık bitti senin için. Geçmişinize artık noktaya koyuyorsun ve yeni tekliflere, yeni insanlar hayatına girecek. Yeni fırsatlar. Ve burada bir gelin, bir misafir olabilir ya da önemli bir mektubunuz geliyor ya da bir kargonuz geliyor. Evet ve bir yüzleşme olabilir gelecek hafta o yüzleşme de geçecek, her şey adına çıkacak. Ve bir dediğim gibi tekrar görüyorum, bir para görünüyor ve duygusal gelecek hafta özellikle aşk, ilişki konularda çok duygusal bir hafta görünüyor sizin için. Duygusal bir yükseliştesiniz. Mesela birinden hoşlanıyorsanız daha çok fazla hoşlanacaksınız. Birini seviyorsanız daha çok fazla seveceksiniz. Para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma. İyi iş kararları daha az şanslı olanlara verme. Evet, para konusunda evet biraz kendine sevdirme, sevdir diyor. Biraz istediğini al. Çok fazla kısıtlama kendini. Çünkü artık bunu da istediğin şeyler de alabiliyorsun artık. Elinde imkanları geçecek. İnançla sıçrama, hayalini takip et. Beklemedi fırsatlar. Beklemediğiniz bir fırsatlar ayrıca. Büyük hızla gerçekleşecek olaylar. Seçenekler dikkatli de yeni değerlendir için zaman ayır, yaratıcı çözümler. Evet, bazı şeyler çözmek için yaratıcılık gücünü kullan. Ama büyücü kartımız bunu diyor. Bize evet bir bazı şeyler gecikti, bazı şeyler değişti. Ve bunun için bak görüyorum çok yaratıcı bir insansın ve hızlı çözebilirsin bazı şeyler. Ve bu yaratıcı gücü kullan. Onu ne olursa olsun onu hızlı çözeceksin. Ve her şeyi aydınlığa çıkartacaksın. Evet Aslan Burcu, bugün de açılımı sona erdi. İnşallah güzel bir, mutlu bir, neşeli bir hafta geçirsiniz ve bütün Kadınlar Günü 8 Mart Kadınlar Günü kutluyorum. Hoşçakalın.